Evet, bu da Kaya abi, bu da büyük kilise. Bak bu büyük kilisenin bahçesinde neler yapmışlar bak. Dönme dolap koymuşlar. Atlı karıncalar, kalpler, ışıklı kalpler. Ağaçlardan yıldızlar akıyor aşağıya doğru. İnsanları da çekmeyelim ama neyse. Hepsinden tek tek izin alırım ben. Burası da Noel pazarı. Burada bir şeyler satıyorlar. Her şeyi satıyorlar. Güzellik kremleri, ondan sonra montlar, kürkler, kestaneler, kızarmış kestane, bilezikler, Kaya abi.
Burası Macaristan olsa beğenirdiniz ama burası Afyonkarahisar.
Bak tam senlik kalpaklar var burada. Şapkalar, kalpaklar. Bu da böyle bir şey. Pasta gibi.
Elfújta a szél az egyiket.